Motosikletli Polis Timler Amirliği'nde görev yapıyorum. Halk tarafından Yunuslar olarak da bilinen. Yaklaşık on dört yıldır bu meslekteyim. İlk mesleğime de Yunuslar'da başladım. Çeşitli illerde ve birimlerde görev yaptıktan sonra son dört yıldır yeniden Yunuslar'da görev yapmaya başladım. İlk başta zaten polis olmak çocukluk hayalimdi benim. E, polis olduktan sonra motosikletli polis olma düşüncem de motosikleti sevdiğim için. Zaten on dört yıl önce bu karar vermiştim. O günden bugüne kadar da bu sevgim hiçbir zaman azalmadı. Zaten bu görevi yapmakta gurur duyuyorum. Ben size motosiklet polis olmanın şartlarından biraz bahsedeyim. Fiziki yeterlilik sınavından önce bir seçimlerden geçiyorsunuz. Bayanlarda bir yetmiş, erkeklerde bir yetmiş beş boyunda olmanız bunun için yeterli oluyor. En az dört haftalık bir eğitim sürecinden sonra başarılı olanlar ikinci bir sınavdan geçtikten sonra Yunus polisi olmaya hak kazanıyor. Biz de o şanslardan biriyiz. Bizler kursu bitirdikten sonra tamam eğitimi aldıktan sonra göreve çıkıyoruz ama eğitim bizim için hiçbir zaman bitmiyor. Çeşitli aralıklarla da bu devam ediyor. Gerek bölgede olsun, e, gerekse başımıza gelen olaylarda e, her zaman iyi olaylarla karşılaşmıyoruz. E, Onun için de devam ediyoruz eğitimlere. Uygulamalar yapıyoruz. Yapılan uygulamalarda araçlar nasıl aranır? Tabii ki onlara e, kendi güvenliğimiz açısından hem vatandaşın güvenliği açısından gerekli hassasiyeti gösteriyoruz. Narkotik eğitimler alıyoruz. Ben ilk mesleğe başladığımda bekar olarak bu mesleğe başlıyorsunuz. Onun dışında bu süreç içerisinde on dört yıl içerisinde tabii ki evlendiğim, çocuğum oldu. Eşim de Yunuslar'da görev yapıyor. sekiz yaşında bir kızım var şu anda. Hem annesinin hem babasının motosiklet üzerinde bazen yeri geldiğinde görevlerde gördüğü zamanlarda o da gurur duyuyor bizimle. Bu çok güzel bir şey. Her meslekte olduğu gibi bizim de zorluklarımız olmuyor değil. Özellikle çocuklu bir anneyseniz bunun zorluklarını ayrıca bir gördüğümüz, yaşadığımız durumlar oluyor. Bazen uyuduğu zaman yanlarında olmuyoruz. Ben motosiklet binmesini gerçekten çok seviyorum. Mesleğimi gururla yapıyorum. Bu üniformayı gururla taşıyorum. İnşallah bundan sonra da e, taşımaya devam edeceğim. E, kızımın da motosiklet sevdası olmasını isterim. Normalde birçok anne baba bundan korkar, çekinir ama hem eşim olsun hem ben olayım. Kızım bizden alışkın olduğu için çok da zorlanacağını sanmıyorum ama bu görevi ona devretmek isterdim.
iki bin on sekiz yılında Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Motosikletli Polis Timleri Amirliği'nde göreve başladım. Halen aynı yerde görevimi ifade ediyorum. Benim hayalim de ilk lise ikide başladım. P M Y O sınavlarına girdim. Başarısız olunca üniversiteyi, ya iktisat mezunu oldum Nevşehir Üniversitesi'nden. E, üniversite okurken de hep aklımda vardı polis olmak. Daha sonra tekrar mezun olduktan sonra P O M E M olarak girdim sınava, devam ettim o şekilde. dört ay eğitim aldık. Ondan sonra, e, Ankara'da göreve başladım. Yunus görevi asayişe bağlı olduğu için, e, önleyici hizmet olarak yapıyor. Kalabalık ortamlarda devriye görevini yapıyoruz, sabit bekliyoruz. E, şüpheli araçlar üzerinde uygulama yapıyoruz. E, genelde uygulamada da göründüğü gibi, e, tecrübeli bir personelimiz, e, şüpheli gördüğü aracı çeviriyor. Biz onu arama yapıyoruz. Ama önceliğimiz kendi güvenliğimiz. Çevre koruma nöbetçisi Gerekli güvenlik önlemlerini aldıktan sonra e, biz uygulamamıza devam ediyoruz. Normalde Yunus üniforması diğer meslektaşlarımızdan farklı olduğu için çok dikkat çekiyor. E, bir de özellikle Bayan Yunus gördükleri zaman Ankara'da çok nadirdir. Hani yüzde iki gibi bir dilimi oluşturuyoruz. Nadir bayan polis gördüğü zaman vatandaşlarımız bizimle sohbet ediyor. Genelde çocukların, e, bayan vatandaşların ilgisini çekiyoruz. Hani nasıl Yunus olduğumuzu soruyorlar. Gelip fotoğraf çekilmek isteyenler oluyor. E, aslında Yunusluk e, güç gerektiren bir, çünkü motor üzerindeyiz. Belli bir güç gerektiriyor. E, o yüzden e, kadınlar için çok zor bir meslek. Biz mesleğimizi sevdiğimiz için e, çok zorlanmıyoruz. Sosyal projelerimiz var. Özellikle e, mesela pandemi döneminde e, yasaklardan dolayı doğum günü kutlayamayan e, çocuklar bize CİMER yoluyla başvuru yapmıştı. Biz mesela onlara doğum günü pastası götürerek e, çocukları o şekilde mutlu edebilmiştik.
Devam, devam edin. Tamam, devam edin.
Maske takalım. Herkes maskesini taksın arkadaşlar.
Şöyle geçin, bekleyin. Tamam.
İstanbul'da. Kimlik alabilir miyim? Kimlik yok. Bizim